Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle birlikte leke çıkaracağız. Bu koltukta oluşan bir saç boyası lekesi. İşlem çok basit. Üzerine Pureal leke çıkarıcı spreyi püskürtüyorum. Püskürtme işlemini tamamladıktan sonra da en az 10-15 dakika kadar bekleyip Pureal mikrofiber bez ile sileceğim. Biliyorsunuz sprey önlüklerde, bebek kıyafetlerinde, koltuklarda, kanepelerde, çarşaflarda, halılarda, yatak takımlarında, döşemelerde, battaniyelerde, kundaklarda, paspaslarda, araba koltuklarında, çocuk bezleri ve diğer tüm yıkanabilir yüzeylerde güvenle kullanabilirsiniz. Püskürtme işlemini tamamladıktan sonra mikrofiber bez yardımı ile siliyorum. Biliyorsunuz bu da bizim Pureal mikrofiber bez. O bez yardımıyla siliyorum. Silme işlemini tamamladıktan sonra işlemin sonucunu da sizlerle paylaşacağım. Ve işte sonuç.